Oh, buradaymışsınız zaten. Peki öyleyse... Az sonra size anlatacağım hikaye çok gizemli ve büyük mucizelerle dolu.
Dayan Bella!
Hadi hop! Dur! Durma zamanı.
Ve size tahta çocuğa gerçekte ne olduğunu anlatacağım.
Ben Bella. Peki kurtarıcımın adını öğrenebilir miyim?
Benim adım Pinokyo.
Bana Bay Mangiafuoco derler. Hiçbir sirke katılmayı düşündün mü acaba? Heh, sen yıldız olacaksın oğlum. Herkes adını bilecek.
Gösterileri kapalı gişe oynuyor ve tüm kasaba performanslarını izlerken onlar insanların evlerini soyuyorlar. Peki bunların arkasında kimin olduğunu biliyor musunuz? Pinokyo!
Kötü bir şey olmadan önce buradan gitsen iyi olacak.
Ama
Görünüşe göre tahta Romeo'muz Bella'ya aşık olmuş. <laughs> Bu çok komik.
Ama ben sadece tahta bir kuklayım.
Sana kimin yardım edeceğini bilmiyorum ben Pinokyo.
Lucinda.
Neden buradasınız?
Sonumuz geldi.
Bana aşamayacağın hiçbir engel yok demen gerekiyordu. Ne fark ettim biliyor musun? Onun bana dünyanın sunduğu en güzel şey oldu.
Pinokyo!
Bu hayattaki en iyi mucizeler her zaman biz perilerden yardım almadan gerçekleşir.
Yaşadığımız zamanın en güzel tarafı bu. Tükürsen bir periye çarpıyor resmen.